Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma, hayatıma, yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Videonun başından da anlayacağınız üzere böyle bir temizliğe kalkıştık. Bugün günlerden pazartesi ve sizin de en çok sevdiğiniz videoyu başlatmış bulunuyorum. Temizlik videoları hepiniz tarafından gerçekten çok seviliyor. Şimdi ben hemen kalkar kalkmaz çamaşırları makineye attım. Nevresimleri dün değiştirmiştim. Aslında dün nevresimleri değiştirdim. Evi detaylıca bir süpürdük ama tam toz alacakken aklıma böyle video başlatmadığım geldi. Toz alma işini de bugüne bıraktım açıkçası. Şimdi dediğim gibi çamaşırlar bitti. Hemen onları dışarı asacağım. Bu arada çamaşırlar bitene kadar da İstanbul'da hava maalesef ki kapadı. Olsun, sağlık olsun, şöyle asalım, biraz havalansınlar. Olmadı içeri kapıların üstüne falan alırız artık, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi çamaşırları halledelim. Ondan sonrasında tozumuzu alalım. Evi tekrardan şöyle bir süpürelim. Sonrasında da ilerleyen dakikalarda görüşürüz. Bu arada dünden de yemeğim var. Sadece yanına bir pilav yapacağım. Dün kıymalı bezelye yemeği yapmıştım. Sizlere de fikir olsun. Yanına da bugün bir pilav yaparım. Hatta bir de belki çorba yaparız. Çünkü havalar bayağı serinledi. Çorbaya ihtiyaç duyuluyor. Hele ki çocuklu bir evse. O zaman lafı fazla uzatmıyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben çamaşırları asmaya geçiyorum. Çamaşırları astım ben. Hatta sığmayan yastık kılıflarını da şöyle kapının üstüne attım. Ve dışarıda kokmasını istemiyorum açıkçası. Hemen süpürgemi çıkardım. İlk önce şöyle her yeri süpüreceğim ve mutfaktan başlamaya karar verdim. Böyle mutfaktan başlayarak evi komple bir süpürelim. Ondan sonra da tozumuzu almaya geçeriz. Şimdi hemen ben başlıyorum.
Bu arada şurada Atlas'ın masası niye yok diye fark edenler olursa ben onu şimdi salona götürdüm sandalyesiyle birlikte. Orada etkinlik yapıyor. O etkinliğini yaparken ben de buraları süpürüyorum. Salonu o yüzden en sona bıraktım. Bu arada videolarda fark edilebilir. Dur, şöyle yakınlaştırayım. Biz böyle Atlas'a çadır aldık. Çok istiyordu. Böyle bu şekilde aldık. Bu gerçekten bayağı büyük, yatağından falan da anlaşıldığı üzere. Burada böyle arada oynuyor. Bir de Atlas'ın odasının yeni gelenlerden şöyle bir oyuncak dolabı. Gerçekten ben böyle bir şey istiyordum ve ne zamandır da erteliyordum açıkçası. Ama gerçekten bütün her şeyi toparladı. Şöyle size göstereyim fikir olması açısından. Gerçi bunları sürekli rotasyon yapıp değiştiriyorum ben ama bu sefer böyle burada arabaları, buraya puzzle yapmayı çok seviyor Atlas. Puzzle'larını koyduk. Burada gene böyle popitler falan var. Bu üst tarafa da böyle daha küçük hacı yatmazlar, küçük oyuncaklarını koydum. Bu tarafı da tam anlamıyla Lego yeri yaptık denilebilir. Böyle Legolarını biz buraya koyuyoruz. Bu şekilde kategori kategori ayırıyoruz. Hatta Atlas bunu buraya koymuş, bunu alalım. Böyle bu şekilde Legoları var. Üstüne de böyle geçen Atlas'la birlikte şunları yapmıştık. Onları koymuş. Ve böyle <laughs> bilgisayarı falan aşırı seviyor. Bu da kayınpederim verdi bunu böyle eski bir klavye. Biz de böyle Atlas ile ekran yaptık bunu. Böyle bu şekilde burada iş yapıyormuş. Dediğim gibi böyle bu şekilde sizlere de fikir olsun. Gerçekten bu oyuncak dolapları çok toplayıcı. Atlas'ın bayağı bir oyuncağını toparladı. Ben bu Legoların kutu kutu durmasından hiç hoşlanmıyordum gerçekten. Hepsini boşaltıp buraya koydum. Çok daha pratik oluyor. Bir tane kutuyu alıp önünde oynuyor. O şekilde ona da daha rahat geliyor açıkçası. Fikir olması açısından hazır burayı süpürüyorken sizle de paylaşmış olayım. Ben şimdi arayı süpürdüm, salonu süpürdüm. Yatak odasına geçiyorum. Daha sonra da salon ve tozlar kalıyor. Şimdi diğer odaları bitirdim. <laughs> Atlas burada gördüğünüz gibi etkinlik yapıyor. Ben de hemen hızlıca salonu süpüreceğim. Ondan sonra da toz alma işlemine geçiyorum.
Ve evin bütün süpürme işlemini bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi şöyle hemen masanın bir tozunu alacağım. Ondan sonra da zaten biliyorsunuz benim salonda çok toz alacak bir yerim yok. Sehpalar var. Onların tozunu alacağım. Bir de televizyon ünitesinin üstünün tozunu alacağım. Ondan sonra bizim odaya geçeceğim. Gerçekten bizim oda beyaz olduğu için çok çabuk tozlanıyor maalesef. Beyaz aldığıma çok pişmanım. Yani her gün alınsa her gün toz gösteriyor. Şimdi hemen şöyle masanın üstünün tozunu almakla başlayalım. O zaman bu arada ben toz alırken slipi kullanıyorum. Çocuklu evin olmazsa olmazı. Gerçekten öyle. Yani inanılmaz iş görüyor bunlar. Hatta bu sefer şöyle Arap sabunu katkılı olanını aldım. Şimdi başlayalım. Bu arada benim çiçek koleksiyonuma eklenen yeni güzellik. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ay ben elimi koyunca tabii netlemedi ama. Gerçekten en çok istediğim buketti. Şimdi şu sehpaların tozunu alayım. Bu arada bunu şimdilik buraya koydum. Belki daha sonra masanın üstüne alırım diye düşünüyorum. Bu kabaklarım da kahve köşesi sonrasında buraya transfer oldular. Bunların da gerçekten artık ömrü bitti, görüyorsunuz, buruştular. Sehpaları falan günlük kullandığımız için hani çok toz olmuyor. Tabii buralar tozlanabiliyor. Salondaki bir yeni köşede burası. Şöyle sehpaların üst tarafına şöyle bir raf yaptık. Buraya da legolarımızı koyduk. Böyle bu şekilde düzenledik. Şimdi hızlıca buranın da tozunu alalım.
Ve gerçekten 2 gün önce tozu alınan makyaj masasının hali. Beyaz eşyaları beyaz almak gerçekten büyük bir pişmanlık. İnanın. Her dakika toz oluyor. Siyah da toz, <laughs> beyaz da toz. Bu arada eğer ki kuru ciltliyseniz, atopik bir cilde sahipseniz, benimki gerçekten öyle. Bu Bioderma'nın Atoderm serisini gerçekten çok seviyorum. Çok iyi geldi. Ayrıca buna muadil olarak şöyle Rossmann'larda satılan Isana markasının bu kremini önerdiler. Bunu daha kullanmaya başlamadım açıkçası. Kullanınca yorumlarımı gene paylaşırım. Herkes çok memnun. Ben de indirimlerde bir şans vermek istedim. Ya bakar mısınız? Gerçekten inanılır gibi değil yani hani. Ve sadece hani sabah havalandırıyoruz. Hani gün içinde de bir 10'ar dakika falan havalandırdığımız halde bu halde yazın hani bunun durumunu siz düşünün. Her dakika böyle elimde silipiler falan geziyorum. Çok fena. Ve bütün işleri hallettim. Bir bardak suyumu da içtim. Gerçekten çok susamışım. Evimizi süpürdük. Çamaşırları astım. Şu anda da hava zaten güneş açtı. Neyse ki içeri almama gerek kalmadı şunların haricinde. Tozları da aldım. Dediğim gibi zaten hani dünden yemeğim vardı. Akşam sadece yanına pilav yapacağım. Biraz da çorba yaparım. Dediğim gibi Böyle bu şekildeydi. O zaman günün ilerleyen saatlerinde tekrardan görüşürüz. Ben şimdi biraz dinlenmeye gidiyorum. Onun seçtiği bardak eşliğinde günün kahvesini yaptım. Bu arada bu bardaklar Mudo'nun, bunlarla double oluyor. Yani iki fincan boyutunda gibi düşünebilirsiniz. Bir de size ne söylemek istiyorum. Buranın bu halini size gösterdim mi çok emin değilim. Instagram'da paylaşmış olmam gerekiyor ama ben böyle konsept şeyleri çok seviyorum açıkçası. Böyle kahve köşesini belli zamanlarda değiştirmeyi çok seviyorum. Burası ilk önce bal kabağıydı. Bu kapsüllere kadar böyle turuncuydu bunlar. Sonrasında böyle teddy konsepti yaptım. Böyle buraya şöyle bir şey astım. Havlu astım. Kupamı koydum. Buraya annemin hediyesi tepsimi yerleştirdim. İşte burada ona uygun peçete derken böyle bir konsept yaptım. Şimdi bunları sanırım bu hafta kaldıracağım ve yılbaşı konsepti düzenleyeceğim buraya. Böyle ışıl ışıl şekilde yapacağım. Işıklandıracağım. İşte buraya böyle kırmızı, yeşil olarak böyle fincanlarımı falan asarım diye düşünüyorum. Onu da sizlerle paylaşırım. Zaten ben şimdi hiç kahvemi soğutmayayım. Hemen kahvemi içip dinlenmeye geçiyorum. Bir sonraki günden herkese merhabalar. A101'e çok güzel böyle bardaklar gelmiş. Bakar mısınız? Böyle kahve yanı var. Böyle kupalar gelmiş. Böyle bu şekilde büyük su bardaklarından gelmiş. Fiyatlarını kasada öğreneceğim. Ben şöyle şuraya ayırdım. Böyle 3 tane bardak ve bir tane de böyle sürahi. Şimdi biz eve geldik. A101'de size göstermiştim zaten bunları. Şöyle tekrardan yakından göstermek istedim. Orada çünkü fiyatları kasada öğreneceğimi söylemiştim. Bunların adedi 39 TL'ydi. 3 tane böyle kısa bardaklardan aldım. Bir de böyle demiştim zaten sürahilerden aldım. Böyle takım olması için. Hem kahve köşesinde konsept olarak da kullanırım diye. Bu sürahinin de fiyatı 75 TL'ydi. Şöyle gene A101'e böyle kurşun askerli mumlardan gelmişti. Bu Rakli'nin mumlarından. Bunun da fiyatı 85 TL'ydi. Böyle kırmızısı da vardı. Aslında bununla daha uyumlu olacaktı ama kırmızısının kokusunu pek beğenmedim açıkçası. O yüzden böyle yeşilli olanı aldım. Bu da gayet uyum sağlayacaktır diye düşünüyorum. Böyle güzel bir kahve sunumu yaparım inşallah. O zaman bu videomu burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.